Kimin acaba bu?
Ayşe,
Ne oldu? Önemli bir şey yok değil mi?
telefonla aradım ulaşamadım.
Telefonum kırıktı. Eski bir telefon aldım, yeni açtım.
Biraz konuşabilir miyiz ya?
Ne konuşacağız ki? Müsait değilim. Konuşacak bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Taksi. Gidebiliriz.
Bak ben senin için ne yaptım? Domatesli makarna, anne makarnası.
Çok severim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bir tanem. Hadi.
Annemler de ne zaman gelecek?
Gelecek tatlım. Dedim ya işi uzamış birazcık. Ama dedi ki oğlum beni hiç merak etmesin, yemeğini yesin. Afiyet olsun. Hadi ye. Söyle anne.
Betül'cüm lafı hiç uzatmayacağım. Yaman'ı hala niye arıyorsun? Bir beklentin mi var?
Sen nasıl sorarsın ya bana böyle bir şey? Ne beklentim olacakmış benim Yaman'dan?
Bak tatlım, sizin ilişkiniz bitti. Boşandınız. Eğer hala Yaman bana döner diye umuyorsan...
Kes sırvalamayı Hande. Bir daha beni böyle saçma sapan kuruntularına alet etme. Bak Zeytin burada, bağırtma beni.
Kuruntu demek.
Ben Yaman'ı Bediye abla için aradım. Benim Yaman'la işim bitti, anlıyor musun? Ben sen değilim kızım. Ben kimsenin yuvasını bozmam.
Zaten senin gibi iyi kalpli birine de yakışmaz böyle hareketler. Ama ben seni yine de uyarıyorum. Yaman'dan uzak dur.
Korkmana gerek yok anneciğim.
Yaman abi mi gelecek?
Yok tatlım, Yaman abin gelmeyecek.
Ama ben onu çok özledim.
Bak yazık, çocuğu da beklentiye sokmuşsun. Ne yapıyorsun sen orada? Zeytin'le annecilik falan mı oynuyorsun? Yaman baba, sen anne figürü. Hayallerin sonu yok tabii.
Sen artık iyice haddini aştın Hande. Kapatıyorum, git kendi bahçende oyna.
Canım benim. İyi kalpli, şefkatli Betül'cüm. İnşallah kendine en yakın zamanda gerçek bir yuva kurarsın. Hoşça kal.
Hadsiz.
Nasıl olmuş? Beğendin mi?
Beğendim.
Hadi ye bakalım, bitir hepsini. Yoğurt.
Es.
Adnan Bey öyle sıradan bir kadınla evlenmedi. Memleketin en itibarlı soyadını verdim. Aslan gibi iki evlat verdim. Yüreğimi verdim. En acısı da ömrümü verdim. Canımdan çok sevdim onu. Ama bir tek şey istedim. Sevgi. Verdi mi? Hayır. Esirgedi. Benden esirgediği sevgiyi o kadına verdi. En başından onu sevdi. Seni sevmeyen biriyle yuva kurmak ziyan olmakmış. Nefesinin yavaş yavaş kesilmesiymiş. Ağır ağır yok olmakmış. Adnan Bey'i ben mi öldürdüm? Yoksa o mu beni? Aslında ölen benim. Hem de öyle bir kere değil. O kadına gittiği her gün, onu düşündüğü her an canımdan can gitti.
Adnan Bey'i siz mi öldürdünüz Azade Hanım?
Hayır, Adnan Bey'i ben öldürmedim.
Peki kimin öldürdüğünü biliyor musunuz?
Onu bir tek kişi öldürebilir. Özoğlu.
Üç oğlu var Adnan Bey'in.
Yaman. Bundan başkası öldürmüş olamaz.
Yaman Bey'i suçlamak için yeterli delil yok.
Çünkü uyandı. Adnan'la son görüşmemi o yüzden herkesten sakladım. Yaman Bey delil karartmasın diye.
Biz herkes değiliz hanımefendi. Eski eşinizin cinayet soruşturmasını yapıyoruz. Yanlış ya da eksik beyan vermek suç sayılır. Ayrıca Yaman Bey'i tehdit etmişsiniz.
Yuvanızı elinizden almaya kalkan biri olsaydı siz tehdit etmez miydiniz?
Merhaba. Bana mesaj atan sizdiniz galiba. Siz kimsiniz? Beni buraya niye çağırdınız?
Oğlum. Yaman.
Kalp Yarası A T V'de.